Gaziantep Büyükşehir Belediyesi sıcakların etkili olmasıyla beraber yaşanabilecek orman yangınlarını önlemek amacıyla çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Mesire alanlarında olası orman yangınlarını engellemek için Büyükşehir Belediyesi Kent Estetiği ve Yeşil Alanlar Daire Başkanlığı tarafından çam pürleri, kozalaklar, kuruyan dalların temizliği yapılıyor. Ormanları koruma kapsamında yürütülen çalışmada yüz beş personel, yedi iş makinesi ve beş taşıyıcı araçla ormanların sınırlarında bulunan yolların kenarlarında otlar biçiliyor, yangın oluşturabilecek başta cam kırıkları olmak üzere çöpler toplanıyor. Olası yangınlarda hızlı tespit ve müdahale için Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ise kent ormanlarıyla ekili alanlarda yedi gün yirmi dört saat nöbet tutuyor. Termal kameralı, gece görüşe sahip dronlarla destekli ekiplerin kapasitesini artırmak amacıyla bu yıl iki adet dört çarpı dört orman yangınlarına müdahale aracı ve sekiz su takviye aracı alınarak güçlendirildi. İtfaiye Daire Başkanlığı, yüz elli dokuz orman köyünün muhtarlarına orman yangınlarına müdahalede kullanılmak üzere toplam beş yüz adet sırt pompası, bin yedi yüz elli adet tırmık ve bin sekiz yüz şaplak dağıttı. Orman yangınlarına yönelik personel ve vatandaş eğitimlerine devam eden İtfaiye Daire Başkanlığı, iki bin on beş yılından bugüne kadar üç yüz altmış dört bin dört yüz altmış üç vatandaşa eğitim verdi. Ormanlarda yürütülen temizlik çalışmaları hakkında bilgi veren Kent Estetiği ve Yeşil Alanlar Daire Başkanlığı, Kent ve Yeşil Alanlar Bakım ve Onarım Şube Müdürü Seda Memikbeş'e, sıcaklıkların artmasıyla orman yangını riskinin azaltılması için çalışmalara devam ettiklerini belirterek şunları söyledi.
yirmi dört saat ekiplerimiz nöbet halinde sürekli devreye atıyorlar. Güvenliklerle beraber çalışıyor bizim ekiplerimiz de. Ee, bu şekilde tüm personellerimizi zaten bu konuda da bilinçlendirdik. Bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Artan hava sıcaklıkları sebebiyle orman yangınlarındaki riski en aza indirmek adına e, biz personellerimiz ve iş makinalarımızla çalışmalar yapıyoruz. Ortalama yüzün üzerinde personelimiz, beş iş makinamız, e, yedi taşıyıcı araçlarımızla e, temizlik işlemi, işlemi yapıyoruz. Burada işte çam pürleri, çam kozalakları, kuruyan dallar, bunların temizliğini yapıyoruz. Bunun yanı sıra orman etrafındaki boş arsaların da temizliğini yapıyoruz. E, cam kırıkları var. E, yani kağıt parçaları, poşetler, dediğim gibi çam pürleri var, çam kozalakları var. Yani yangına sebep verecek tüm unsurları ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Aynen. En az indiriyoruz. Mesire alanlarında biliyorsunuz mangal yasaklandı. Ee, ateş yakmak da yasaklandı aynı şekilde. Vatandaşı uyarıyoruz. Ee, yakmamaları konusunda da uyarıyoruz. Ee, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak e, Sayın Başkanımız Fatma Şahin de talimatlarıyla çalışmalarımız devam edecek. Ee, mümkün olduğunca orman yangınlarını e, en aza indirmeye çalışacağız.